Annem de bunların neyini beğendi vallahi anlamıyorum. Hayır yani benim aldıklarımın yüzüne bile bakmadı ya. Gerçekten insan heyecanını hiç paylaşmıyor, hiç.
Sen ona bakma Safiye abla. Kankan Elçin olarak ben yanındayım. Ben paylaşıyorum heyecanını.
Sağ ol canım da işte. Hani insan sendeki takdir ediciliği annemden de bekliyor.
Bak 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 bak. Ee?
Ben seni takdir ediyorum Safiye ablacığım. En zevkli sensin.
Sağ ol canım.
Safiye. Kız nasıl çekiştiriyorsun beni öyle ha? Hmm.
Bak ben büyüğümdür diye bir şey demiyorum. Ama gerçekten artık sabrım sonundayım yani. Yani annemin ben gibi gelin bulduğu için vallahi şükretmesi lazım.
Ayol sen benim gibi kaynana bulmuşsun. Daha ne istiyorsun? Gıybetçi Safiye.
Benim verilecek cevabım yok mu? Tabii ki de var.
Yok bir de cevap vereydin.
Niye vermiyor? Çünkü yaşlı bir insan.
Aa, yaşlı dedi.
Mavinin odasındaki telsiz açık kalmış ya.
Haklısın ablacığım.
Eh, eh Safiye. Ben senin canına okumaz mıyım? Bu laflarını ben senin burnundan fitil fitil getirmez miyim?
Şıklığın olsun, zerafetin, sabrın olsun. Her şeyimle sana özeniyorum.
Teşekkürler.
Takma kafana.
Nasıl takmayayım? Nasıl takmayabilirim? Ya Pembe, ben bu evin ilk geliniyim ya. Gerçekten halime gidiyor artık ya. Hayır yani insan tarzına bir saygı bekliyor. Yani seçimlerindeki ışıltının altı çizilsin istiyor ama yok. Yok.
Ha, seçimlerindeki ışıltının anlaşılmasını istiyor. Tarzı. Unutma bunu Refika. Unutma bunu Refika. Ee.
Kız, ne arıyorsunuz ya siz Mavi'nin odasında?
Aa. Te Allah'ım. E tesise bakın geldik işte.
Ee, ee.
Aa, Hasibe. Hmm, sıra onda. Bakalım neler diyecek.
Kız. Ne oldu? Teftişe mi geldin?
Çarpaşlar neyim deniştirecektim de ona geldim. Ee, ne pişireyim akşama size? Canınız ne çeker?
Fark etmez annem ya. Değil mi Safiye abla?
He.
Dünürüm benden kıymalı börek istedi. Bir tesbih yaptım. İftara yakın artık süreceğim fırına. Afiyetle yesin gülüm.
Kız, Hasibe bana bak. Böyle özene bözene yapsaydın. Vallahi bu aralar hiçbir şeyleri beğenmiyor.
Heh. Şimdi topu Hasibe'ye attı. Bakalım bizim dünür müsveddesi neler söyleyecek.
Ah! Ah! Dünürüme Laf dedirtmem. Kendisi ama büyük saygısı olan müthişli bir insandır. Eğer bir eksik gördüyse onu usulünce söylemeyi bilir. E tabi canım, gün görmüş insanın hali bir başka oluyor.
Aa, kız Hasibe. <laughs> Yanıldım mı senin için ne?
Annem sen iyi misin ya? Ha, açlıktan kan şekerin falan mı düştü?
Yok kızım, iyiyim ben, çok iyiyim.
Bak çocuklar bile kuşkulandı Hasibe, yalnız ben değil.
Ben her daim doğruları konuşan bir insanımdır.
Evet, evet. Doğruları konuşuyor vallahi. Şimdi de doğru konuşuyor.
Bakın hele, siz de şunu iyice belleyin. Hiç kimse, ama hiç kimse Refika Hanım'la aşık atamaz. Bir tanedir o, bir tane.
Duyuyor musun Safiye? Ha?
Ay, öf Hasibe ya. Vallahi seninle de hiç gıybet yapılmıyor. Eh.
Gıybet yapma zaten Safiye.
Seninle de çok yapılıyor. Ben senin canını okumaz mıyım kız? Ben senin canını okumaz mıyım? Görürsün sen, görürsün gününü.
Refika Hanım içinin güzelliği dışına vurmuş bir bayan. Sen de öyle diyorsun değil mi Pembe? Ee, bak nasıl da sallıyorsun kafanı. Öyle yani diyorsun. Ha kızım? Aferin yavruma. Aferin.